Fat, white, nasty, smelling fat bitch.
Nicki Minaj.
Why you took me off the motherfucking schedule with your trifling, dirty, white, racist ass, big fat bitch, oompa loompa body ass bitch?
Yo, uh.
I'm coming up there and I'm gonna beat the fuck out of you, bitch. And don't even call the police today, cause I'm gonna come up there unexpected and wait on your motherfucking ass, bitch. I'm coming to beat.
Ay nerede kaldı bu hostes ayol? Merhaba efendim, Bakire Hava Yolları'na hoş geldiniz. Ben ateşli hostesiniz Ayşe. Uçuşumuz Kars Vegas'tan Bayburt'a olacaktır. Uçuş numaramız otuz bir elli iki. Eğer doğru uçakta değilseniz bana bildirin ki sizi uçaktan atabileyim. Uçuşunuzun tadını çıkarmanızı istiyor ve hepinize Allah'tan rahmet diliyorum. İyi uçuşlar.
Ay altıma sıçmak üzereyim.
Kız karı tuvalette kilitli kaldı ayol. Allah cezanı vermesin senin, ne halt ettin, bir kapıyı bile açamıyorsun ayol.
Sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz Rihanna konuşuyor. Biriniz tuvalete atom bombası büyüklüğünde bir bok sıçtığı için, uçağın kanatları büyük hasar aldı ve düşüyoruz. Hepiniz can yeleklerinizi takın ve vasiyetinizi yazın. O sıçan kimse ciğeri götünden gelsin. Hepinize rahmet diliyorum ve en yakın adaya çarpmak için hazırlanın. Necmiye, Bülent, Aşko Babay.
Aha sıçtık. Ay yüzü bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim ayol. Sakin olun ve dinleyin beni. Uçak fazla ağır aşkolar, gereksiz her şeyi aşağı atın hemen.
Sayın yolcularımız, artık uçağın düşme tehlikesi geçti. Çünkü artık düşüyoruz. Herkes götü kollasın.